Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber buzdolabı arızalarından bir tanesini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabınızı çalış taktınız fişe, çalıştırdınız evinizde. Buzdolabı soğutma yapıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Motor çalıştığını gördünüz, sesi geliyor. Aynı zamanda evapı ellediniz. Yani küçük buzdolabı veya büyük buzdolaplarında üst taraf e, evaptır, aşağı doğru gider. Orada soğutma başladı arkadaşlar veya arka motorda dönüş hattı soğuksa veya evap çıkışı, evap dönüşü soğuksa arkadaşlar motor soğutma yapıyor yapıyordur ve başlamıştır soğutmaya ve on dakika çalıştıktan sonra tık devreden çıktığını gördünüz arkadaşlar. Biraz beklediniz veya kapağını açtınız. Tekrar fişe taktınız, çıkardınız fişi, tekrar taktınız arkadaşlar. Tekrar başlattınız. Tekrar soğutma var ama tam içerisini soğutacak, tık devreden çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu durumda hangi arızayla karşı karşıyayız? Termostat arızasıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, termostatınız eğer arızalıysa sizin getirdiğiniz derecede, mesela dörde getirdiniz diyelim, dört derece ayarlı. dört derece geldiğinde normalde kesmesi gerekirse, motoru durdurması gerekirken çok çabuk devreden çıkartıyor olabilir mesela. İçindeki bobin sargılar hasarlıdır. Çok çabuk anında devreyi çıkartabilir arkadaşlar. Veya şöyle bir arıza arkadaşlar. Termostat hiç kesmiyordur. Termostat içindeki bobin yine arızalıdır. Kesme içindeki röle atmıyordur. Termostat yani kesme özelliğini kaybetmiştir elektriği. Motorun, EcoWatt'ın elektriğini. O zaman da motor devamlı çalışır arkadaşlar. Motor hiç durmaksızın, çünkü devamlı yol açık olduğu için elektriksel yol, motoru devamlı iki yüz yirmi volt geldiği için devamlı motor çalışır ve motor devamlı soğutma yapar arkadaşlar. İçerisi artık buzlanma, buzlanmaya geçer. Çok aşırı buzlanma yapar ve, ve belli bir zaman sonra da e, motorumuzdaki koruma rölesi, yani koruma termiği atar arkadaşlar çok ısındığı için. Termik attığı zaman da e, ısınmaya ve soğumaya karşı çalıştığı için uzun bir süre motorun çalışmasına izin vermez arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da tekrar soğutma geri erime yapar arkadaşlar. Soğutma olan yerler, soğutma yaptığı yerler erime yapar. Ondan sonra termik ne zaman soğuduysa tekrar motor devreye girer ve uzun bir süre tekrar soğutma yapar, aşırı soğutma yapar. Tekrar termik atar ve tekrar devreden çıkar arkadaşlar. Tekrar bu da ne arızasıdır arkadaşlar? Termostat arızasıdır arkadaşlar. Bu sebeple termostatınızı ne yapabilirsiniz? Kendiniz hemen şu şekilde Açıyorum. Evet arkadaşlar, içini açtım. Gösteriyorum, bakın. Şurada içinde termostat var arkadaşlar. Şu parçayı değiştirdiğiniz zaman, gidip parçacılara aldığınız zaman tekrar arızayı kendi kendinize çözmüş olursunuz arkadaşlar. Evet, bu videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar değişik arızalarla, arızalarla sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.